Şimdi bu C H P Genel Müdürü bizim zaman zaman insanız kuluz ya, dil sürçmelerimizi gittiği her yerde anlatıyordu. Etme bulma dünyası. Dün Isparta'da şunu söylüyor. Ben maliyeciyim diyor. Nasıl para götürülür bilirim diyor. Hakikaten bilir. S S K'nın başındayken de götürücüydü zaten. Ve Rahşan affıyla kurtardı. Ne çileler çektik değil mi? O dönemde aman ya Rabbim hastanelerde rehine kalanlar var mıydı? Kılıçdaroğlu, hani sen halkçıydın ya. O rehinelerin bedelini, ahını, zulm, onlara çektirdiğiniz zulmü nasıl bedelini ödeyeceksiniz? Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Çıkacak. Daha yeni, dur bakalım. Daha çok çıkacak. Ve Kırıkkale'ye geçiyor. Orada da namussuz siyaseti getirelim diyor. Ya benimle ne uğraşıyorsun? Bak benimle uğraşırken başına neler geliyor. Namussuz siyaseti getirelim diyor.